Bir gün önce gerçekten çok yağmur yağdı gece. E, doluyla başlayan fırtına, rüzgar ve yağmur e, gece bayağı ürkütücü e, bir hava oluşturdu. Elektrikler kesildi belli bir saatten sonra. Allah'tan hemen geldi de. Şimdi sabah çıktık, bakalım e, neler var etrafta, bir zarar ziyan var mı dolu yağdı diye. E, yerli e, halktan seralar e, yapan vardı. E, fasulye ekti herkes, çoğunlukla fasulye ekildi. Bazı yerlerde domates ekenler de var. E, erken ekim oldu sanırım biraz. E, bunu öngörerek bazı e, tarlalarda küçük seralar yapıldı. Ekilen e, kısımların üstüne. Şimdi onları görmeye gideceğiz hep ber- hep beraber. Bakalım nasıl olmuş. Bir zarar görmüş mü e, ekinler? Gerçekten dün gece aklımıza geldi. Umarım bir şey olmamıştır. Bir zarar ziyan yoktur. Gördüğünüz gibi etrafta her taraf e, sürülmüş vaziyette. Yani Kumbağlar herhalde bu seneki gibi e, bu kadar çok ekim dikim işi olmadı diye düşünüyorum Kumbağlar'da. Bu sene her tarafta tarlalar sürüldü. E, bakımlar yapıldı. Zeytinler budandı. Her sene sanki daha fazla e, bakım yapılıyor tarlasına. Herkes bir özen gösteriyor. Bu gerçekten güzel bir şey tabii. Her taraf bakımlı görünüyor. Atıl durumda olan tarla pek kalmadı gibi bir şey. Gördüğünüz üzere her taraf ekime dikime hazır hale getirilmiş vaziyette. Şimdi size bahsettiğim e, sera yapılan e, tarlaya doğru yaklaşıyoruz. Gördüğünüz üzere oraya geldik. Bu şekilde ekilen fasulyelerin üzerine minik seralar düzenlendi. Şu anda içinde fideler bayağı büyümüş vaziyette. Allah'tan hiçbir şey olmamış. Gördüğünüz gibi dolu pek etkilememiş. Çok uzun sürmedi sanırım, onun etkisi oldu ama yine de korktum açıkçası, görmek istedim. Çalışma yapan arkadaşlarla da görüştük. Onlar e, dolu yağdığını da aslında bilmiyorlar. Çünkü oldukları yerde, köyde e, dolu yağmamış sanırım. Çok şükür ki bir şey olmadı buralarda. Böyle turumuza devam ediyoruz. Size e, ekilen diğer yerleri de göstereceğim. Hızlı bir tur yapmak istedim. Kimseyi sıkmadan, etmeden. Hızlı bir şekilde Kumbağlar'da nereler ekilmiş, dikilmiş size göstereyim dedim.
Yoldaki suları görüyorsunuz herhalde. Yalnız bu yağmur son anda her tarafın yeşilliğini koruması için bir fırsat oluşturdu. Geçen sene böyle Mart ayında yağmurlar durdu ve e, inanılmaz bir kuraklık oluştu. Her otlar sarardı, her taraf sapsarı oldu. Yani çok erken sararmıştı her taraf geçen sene. Bu sene bu yağmur e, bu yeşilliğin daha uzun süre kalmasını sağlayacak. Çok şükür ki. Sağımız, solumuz, her taraf yemyeşil. İnanılmaz güzel. Şimdiden çiçek kokuları her tarafta yayılmaya başladı. Yine sürülen tarlalar. Sol tarafta pembe çiçekler. İnanılmaz güzeller. Yani renkler değişmeye başladı gördüğünüz gibi. Yine sol tarafta devasa sürülen ve ekime hazır hale getirilen, ekilen yerler. Buralar hep fasulye olacak yüksek ihtimal. Sağlı sollu ekilen yerler. Yine seralar gördüğünüz üzere. Buralarda da bir zarar ziyan yok çok şükür ki.
Sol tarafta yine ekilen alanlar, sürülen, ekilen büyük büyük alanlar. Yani gördüğünüz üzere her taraf ekiliyor. Yani hiç ben bu kadar kumbağaları görmemiştim. Eskiden bu kadar ekim yapılmazdı gerçekten. Her tarafta sürülen yerler, seralar, ekilen tarlalar, üzeri naylonla kapatılan ekinler. Biraz erken de ayrıca ekim yapıldı ve bunun sonucu olarak genelde don tehlikesi göz önünde bulunduruluyor ve her tarafta naylonlarla kapatılma yoluna gidiliyor. Fideler çıkan yerlerde, tabi buralarda mesela daha çıkmamış, tohumlar daha e, fideleşmemiş. O yüzden oralarda bir şey yok. Toprağın altında olduğu için. Yavaş yavaş artık videomu sonlandırmak istiyorum. Size her tarafı hızlı bir şekilde göstermek istedim. Umarım bu hızlı turumuz sizin başınızı döndürmedi. Kumbağlardaki hummalı çalışmaları size e, göstermek istedim. Burada her yerden sesler geliyor. Traktör sesleri, insan sesleri. Herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.